Haram.
<laughs> Bismillah.
Hikayemiz her Amerikan hikayesindeki gibi düzgün giden şeylerin sebepsiz yere değişmesiyle başlıyor. Mesela bu yapımda bu adam ailesiyle mis gibi yaşarken hop ortamı zombiler basıyor. Sonrasında bu adam mesela çiftliğinde sikit aşağına denk yaşarken uzaya gitmen lazım diyerek adamı kara deliğe atıyorlar. Bu yapımda da güya milyarlarca yıldır cehennemde boş boş takılan şeytanın canı sıkılıyor ve bu ne amına koyayım, böyle hayat mı olur? Herkes kendi günahında, ben ne işe yarıyorum diyor ve dünyaya iniyor. Neden? Mars'a inip ne yapacak amına koyayım? iki yüz yıl insanlık gelsin de kandırayım diye mi bekleyecek?
Durdurup başlatır mısın abi?
Canım Lucifer dünyaya iniyor ama bir de yancısı var, of ki ne of.
Dünyası.
Böyle yancıyla batak ihalede on üç dersin. Tabi bizim memlekette yancı dediğin şey şöyle bir şey oluyor. Peki Lucifer'ın dünyada indiği yer bilin bakalım neresi? Tabii ki
Tabii ki Amerika.
doğal güzellikleri, eşsiz yemekleri, sıcakkanlı insanı ve harika iklimiyle Amasya Göynüce'ye bağlı Arduçpınar köyüne.
<laughs>
Ne alaka?
Değil. Neresi olacak oğlum? Yine Amerika. Hayır şimdi bu godumun senaryoları o kadar düz ki Amerika'da bile şu şehirlerin ötesine gitmiyor. New York, Los Angeles, San Francisco, Chicago, Miami, Boston.
İyi de yani şeytan da random inmiyor ki şimdi ta abi. Te şeytan da ince yeri seçiyor. Ben de şeytan olsam, senelerdir cehennemde sıkılıyor olsam makara yapmaya Amerika'ya, Miami'ye falan inerim yani.
Hadi basamadın Detroit. Bu hikayede ikinci tercihe yerleşiyor ve yine şaşırmıyoruz. Hikayede şeytan dünyaya bir iniyor. Anam lan burada bana ihtiyaç yok. O kadar politikacı varken ben burada ne yapacağım diyor. İsim verme, isim verme. Aynen vermedim. Abimiz bir sezonda öyle adamlar görüyor ki şeytanın kendisi adamların yanında şeker kız kendi kalıyor. Şeytan kendine pavyon açmış. Vur patlasın çal oynasın takılırken polisin birine aşık oluyor. Neden? Çünkü o aşkı sokmazlarsa olmaz. İlla bir mesele olmalı. Düşünün şeytansınız. sekiz milyar insan var. Bir bakışınızla herkesin aklını okuyabiliyor, düşüncesini değiştirebiliyor, onu yönlendirebiliyorsunuz. Gidip buna aşık oluyorsunuz. Bu. Bu.
Neden abi? Neden öyle diyorsun? Çirkin mi yani? Bence güzel bir hanımefendi.
Olay ne? Ulan herkesin aklını okuyup konuşturabiliyorum. Bunu kandıramıyorum. E madem kandıramıyorum neden s**meyeyim? Yani aşağı yukarı bu mantıkla ilerlerken tabii polis ablamız da işinde iyi ama genel olarak net mal. Ya adam ilk dakikada dedi ki ben şeytanım. Şeytan. Adı Lucifer Morningstar. Kimlikte yazıyor. Lucifer diyor. Doğum yeri cehennem. Baba adı Tanrı. T C S altı yüz altmış altı. Hangi baba çocuğuna bunu yapar? Düşün değil mi? Değil mi ablacığım, sana diyorum amına koyayım. Tamam kabul. Böyle her ben şeytanım Lucifer'ım diyene inansaydık oho. Ya adama
<laughs> Dur size bir şey yapacağım. <laughs> Lucifer deyince aklıma geldi.
Ya gerçekten mi ya? İnanılmaz. <laughs>
Buyurun canım, kime bakmıştınız?
Abi biz bir duyum aldık. Karanlıklar Prensi Lucifer burada diye duyduk.
Kim?
Abi Karanlıklar Prensi Lucifer.
Lucifer kim lan?
Efendimiz. Yoksa siz Lucifer mısınız?
Ulan karanlığının da senin de prensinin de prensesine siktir siktir.
What the fuck? Fuck you motherfucker.
Get the fuck up. İbneye bak. Yürü lan. Edepsiz şerefsizler.
Neyse şimdi hiç diğer muhabbete girmeyelim. Devam ki.
Kurşun sıktılar. Gözünün önünde dirildi. Adamın birini tek eliyle on metre öteye sikti attı. Bak itti demiyorum. Sikti attı. iki yüz kilo adamı iki parmağıyla kaldırdı.
<laughs>
Her konuştuğu adamı bülbül gibi öttürüyor. Hayır söylettikleri de öyle az buz şeyler değil yani. Milyon dolar versen söylenmez. Yok böyle anlamayanlar olabilir. Lan ne milyon doları s**seler söylemezsin. Son olarak da bildiğin kanlı canlı şeytan olarak göründü. Ablanın aklına sadece acaba şeytan mı ya bu diye ufak bir şüphe düştü. Şüphe. Şüphecik. Çok net söylüyorum. Bu abinin daha ilk vukuatında ben olsam üç kulufallah bir elham bir de temizinden bir felaknas yapıştırmıştım. Hata zaten bizim yakışıklıda. İlk şeytana dönüştükten sonra hala sana inanmayan bu kadını karşına alıp diyecektin ki aynen Lucifer ben değilim. Ananın anıyım ben. Ananın. Evet.
Sen anan yani.
Belki bu şekilde anlar. Bilemezsin. Hikaye boyunca da maşallah öbür tarafın tüm demirbaşları bu tarafa gelip gidiyor. Ne mı der miydi neydi amane değil miydi ne o bitiyor ne Lucifer'ın anası diğer kardeşleri falan. Herifler bayağı İstanbul'da canı sıkılınca cuma izin alıp hafta sonu üç günlüğüne Bodrum'a kaçan beyaz yakalı vatandaşlar gibi. Oğlum İsrafil gelse anlarım. Finalde onun işi zaten. Sıkılmıştır gelmiştir öylesine. Size ne oluyor lan? Utanmasalar tur şirketleriyle iki bin dolar artı K D V ile dünya turuna çıkacaklar. Hayır belli ki sizin de canınız çekmiş dünyaya gelmeyi. E gelin komple takılın işte hep beraber. Üstüne üstlük bizim Lucifer'ın bildiğin bug'ını bulmuşlar. Bu abimiz kadına yaklaştığı anda bildiğin hasar alıyor. Yaralanıyor. Resmen karnının yanında friendly fire açılıyor. Sen ben öyle bir güce sahip olsak o kadını paramparça ederiz. Ama işte senaryo uzayacak, aşk meşk olacak falan ya. Hep ondan. Yapımın bir diğer sıkıcı tarafı da bir yere varamaması. Ha ulan tam bir şeyler çözüldü diyorsun. Öbür taraftan birinin götüne bir şey batıyor. Hayır yani bu amına kodumun şeytanı bilmem kaç bin yıldır yerinde.
Hepinizin aklına buralara salça olmak, şeytan dünyaya gelince mi geldi? Sanırsın bütün olaylar Los Angeles'ta oluyor. Hırsızlık, cinayet, gasp, tecavüz, kap kaç kaç kap. Dizinin genel akışı ise şöyle. Lucifer mala vurur. Ya sen mala vurdun, git konuşma benimle. Bir cinayet işlenir. Ben çözerim, tamam mı, sen git. İlahi bir olay olur. Susar mısın, dua ediyorum şu an. Özetle Dedektif Decker'ın triplerini görüyoruz. Hayır, bu karı da zamanında porno mu çekmiş, ne yapmış, bir yapımda oynamış. Sonra gitmiş polis
<laughs> Evet, o muhabbeti hatırlıyorum.
Evet, evet.
olmuş.
Film.
Yahu nasıl mezhebi geniş bir memleket.